Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika keki ve şahane kremasıyla çok lezzetli ve çok hafif, enfes bir kremalı muzlu tart kek yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın kekini hazırlayarak başlayalım. Bunun için karıştırma kabına oda ısısındaki iki tane yumurtayı alıyorum ve üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şimdi yumurta ve şeker karışana kadar yaklaşık bir dakika mikserle çırpıyorum. Bu arada her zaman söylediğim gibi keklerinizde mutlaka yumurtalarınız oda ısısında olsun. Bir gece önceden buzdolabından çıkartırsanız çok daha kısa sürede rengi açılıp krema kıvamına gelecektir. Ben şimdi yumurta ve şekeri sadece karışana kadar yaklaşık bir dakika çırpıyorum. Ve daha sonra içerisine dört yemek kaşığı kaynara yakın sıcak su ilave ediyorum. Ve şimdi rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir iki dakika sonunda rengi iyice açıldı. Şimdi kısa süreliğine mikseri bırakıyorum ve içerisine bir su bardağı un ve bir tatlı kaşığı yani yarım paket kabartma tozunu eliyorum. Ve kuru malzemeleri eledikten sonra mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve malzemeler güzelce karıştı. Kekimizin harcı hazır. Kıvamını sizlere yakından da gösterdikten sonra artık kalıbımıza alabiliriz. Evet, bu arada tart kalıbının her yerini tereyağı ile güzelce yağladım. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa bu tatlıyı küçük bir borcam kullanarak da yapabilirsiniz. O zaman tatlınızı ters çevirmeden servis edebilirsiniz. Evet, kek harcını yağlamış olduğum kalıba boşaltıyorum. Bu arada fırınımı yüz yetmiş derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken kek harcını kalıba eşit bir şekilde yayıyorum.
Daha sonra tezgaha birkaç kez vuruyorum ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam on beş dakikada pişti. İnce ve küçük bir kek olduğu için çok kısa sürede pişecektir. O yüzden gözünüzü üzerinden ayırmadan pişirin lütfen. Yumuşacık, sünger gibi bir kek olmuş gerçekten. Ben şimdi kekimi soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Kekimiz soğurken biz de bir yandan tatlımızın kremasını hazırlamaya başlayabiliriz. Bunun için küçük bir tencereye üç yemek kaşığı un ve dört yemek kaşığı şekeri alıyorum. Klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki su bardağı sütüm var. İlk etapta sütün yarısını ilave ediyorum ve malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, muhallebiyi başından ayrılmadan kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber de güzelce karıştırıyorum. Daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve şimdi kabuk tutmaması için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, pişirmiş olduğum muhallebiyi kabuk tutmaması için sık sık karıştırarak soğuttum. İyice soğuduktan sonra içerisine bir paket yani yüz seksen gram labne peynirini ilave ediyorum. Ve daha sonra mikserle yaklaşık iki üç dakika kadar çırpıyorum. Ve mikserle iki üç dakika çırptıktan sonra o harika kremamız hazır. Kıvamını sizlere yakından da gösterdikten sonra kekimizle buluşturabiliriz.
Evet, bu arada kekim de iyice soğumuş. Soğuyan keki videoda gördüğünüz gibi kenarlarından hafifçe çekerek kalıptan kurtarıyorum. Daha sonra üzerine bir tabak kapatarak ters çeviriyorum ve keki kalıptan çıkartıyorum. Ve üzerine hazırlamış olduğum kremayı koyarak eşit ve düzgün bir şekilde yaydırıyorum. Ve kremasını eşit ve düzgün bir şekilde yaydırdıktan sonra on beş dakika kadar buzdolabında bekletiyorum. Daha sonra dolaptan çıkartarak dilimlemiş olduğum muzları gördüğünüz gibi üzerine diziyorum. Bu arada bir paket sade tart jöleyi üzerinde yazdığı şekilde hazırladım. Muzları dizdikten sonra bir kaşıkla dikkatli bir şekilde muzların hepsi kapanacak biçimde üzerine döküyorum ve yayıyorum. Daha sonra tatlımı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tart kekimi bir gece buzdolabında dinlendirdim. Hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Daha önce birçok meyveyle denemiştim. Bugün de muzlusunu yaptım. Sizler de sevdiğiniz meyveleri kullanarak yapabilirsiniz. Her haliyle çok harika oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika, lezzeti şahane ve çok hafif. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek elimden geldiğince mutlaka okumaya çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.